Herkese merhaba. Bu videoda simülatör projem için özel tasarladığım parçaları adım adım nasıl ürettiğimi göstereceğim. Parçalarımı üretirken de talebe özel üretim hizmeti sunan Xometry platformunu kullandım. Xometry geniş üretim teknolojileri sayesinde prototipten seri üretime parçalarınızı kolayca sipariş etmenizi sağlıyor. Ben de kendi projelerim için sıkça tercih ediyorum. Bu videoda parçaların nasıl üretildiğini adım adım anlatırken kalite kontrol süreçlerine yakından bakacağız. Bunun için Xometry ofisini ziyaret ederek süreci yerinde inceleyeceğiz. Ayrıca içeriklerime değer verip bu projeye destek olan Xometry ve SolidWorks distribütörü Tekyazı'da teşekkür ederim. Öncelikle projem için bir çizim gerçekleştirdim. Bu çizim üzerinde ürettirmem gereken parçaları Xometry.com.tr'ye yüklemem gerekiyor. Bunun bir hızlı yöntemi daha var. SolidWorks içerisinde direkt Xometry eklentisi var. Bu eklenti sayesinde siz tasarımınızı yaparken anlık olarak da buradan fiyat alabiliyorsunuz. Bunun peki avantajı ne? Eğer tasarımınızda bir maliyet optimizasyonu yapmanız gerekiyorsa tasarımdan çıkmadan direkt parçanın fiyatını öğrenebilirsiniz. Bu sayede parçada neyi değiştirdiğinizde fiyat nasıl etkileniyor bunları görebilirsiniz. Ben bu projede birçok parça ürettireceğim için ve parçaların genellikle optimizasyonunu kendim yaptığım için direkt Xometry.com.tr'ye girerek parçaları yükleyeceğim. Gördüğünüz gibi tasarımda birçok parça bulunuyor. Bu parçaların bazılarında bükümler var, bazıları sadece kesim, bazılarında havşa baş açılması gereken yerler de var. Bu çizim aşamasından sonra tek yapmamız gereken parçaların step dosyalarını almak. Niye step diyorum? Normalde SolidWorks dosyası da gönderebilirsiniz veya farklı formatlarda gönderebilirsiniz ama parçayı gönderdikten sonra oradaki üreticinin de bu dosyayı rahat açabilmesi step en sağlıklısı oluyor. Bu da benim kendi tecrübem. Burada ürettirmek istediğim tüm parçaların step dosyalarını aldıktan sonra artık Xometry.com.tr'ye giriş yapıyorum. Burada daha önceden benim hesabım var. O yüzden müşteri hesabına giriyorum. Eğer sizin hesabınız yoksa zaten rahatlıkla oluşturabilirsiniz. Buraya geldikten sonra yeni anlık teklif başlat diyorum ve benden dosyalarımı yüklememi istiyor. Bu aşamaya geldikten sonra artık dosya yüklememiz gerekiyor. Göz ata tıklıyorum ve oluşturduğum step dosyaları seçeceğim. Bunları bu arada birlikte, yani hepsini bir yandan da seçebilirsiniz. Tek tek de seçebilirsiniz. Nasıl ilerlemek istiyorsanız, eğer parçalarınızın üretim teknolojileri mesela farklıysa tek tek gitmekte tabii ki fayda var. Ve adetlerine düzgün girebilirsiniz. Ben mesela ismin yanına adeti de yazıyorum ki Xometry'ye gittiğimde bunu unutmamak için, bir sıkıntı olmaması için. Mesela ilk dosyamı açtım. Teklife başla dedim. Gördüğünüz gibi parça şu anda analiz ediliyor. Bu parça için en iyi üretim yöntemi size öneriliyor. Ama eğer sizin istemiş olduğunuz üretim yöntemiyle bu eşleşmiyorsa birazdan çıkacak olan özellikleri düzenleden de istediğiniz üretim yöntemini seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi parçanın fiyatı geldi. Hatta 5 iş günü içerisinde hızlı bir şekilde isterseniz de onda güncel fiyatı geldi. Ve bu parçadan bana bir adet lazım. O yüzden buna dokunmuyorum ve doğru saç metal şekillendirmeyi seçti. Büküm de var. İçerisinde diş açma veya havşa gibi işlemler yok. O yüzden hiçbir şeye dokunmuyorum. Şimdi diğer bir parçamı ekleyeceğim. Bunu hemen yükle dedim. Gördüğünüz gibi bu parça içinde hemen teklifimiz geldi. Şimdi bu parçadan 4 tane üretecektim. O yüzden hemen burada adet güncellemesini yapıyorum. Adet güncellemesini yapınca anlık olarak da fiyat değişiyor. Şimdi yeni bir parça daha ekleyeceğim. Şimdi bu parçada bir havşa işlemi var. Hemen onu da göstereyim nasıl yaptığımızı. Bu parçamızı yüklüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi manuel teklif gerekli dedi. Özelliklere girdim. Burada ardıl işlem istemiyoruz. Yüzeyine kılavuz açma, insert yok. Kılavuz çekme veya havşa açma. Evet, bu parçada bir adet havşa Daha doğrusu 4 adet havşa var. Şöyle 4 olarak işaretledim bunu. Çizim gerekli diyor mesela burada. Eğer parçalarınızda özel durumlar varsa sizden ekstra çizim de istenebiliyor. Bunlarla ilgili gerekli dokümanları buraya yükleyebilirsiniz. İsterseniz parçanızı burada 3D olarak da görüntüleyebiliyorsunuz tekrardan. Muhtemelen burada mesela havşa açma işlemiyle alakalı kaç derecelik bir havşa istediğimizle alakalı standartlarını bizden isteyen bir durum oluştu. O yüzden buna manuel teklif gerekli şeklinde not düşüldü. Siz buraya dosya yükledikten sonra çizimler incelenip teklifiniz tekrar burada güncelleniyor. Şimdi şöyle yapalım. Geri kalan parçaları da hemen ben şöyle hepsini bir anda yükleyeyim. Sisteme yükleme yaptıktan sonra tüm parçalar yine aynı şekilde analiz ediliyor. Parçalarınızı yükledikten sonra ve tüm özelliklerini doğru seçtikten sonra termin süresini ve toplam teklifi görüntüleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi tasarımımızı yaptık. Bilgisayar başında parçalarımızı yükledik. Anında termin ve teklif alabiliyoruz. Gerekli fatura ve teslimat bilgilerini girdikten sonra ödeme adımına geçiyoruz. Bu aşamada eğer projeniz için bir proforma fatura gerekliyse proforma fatura da alabiliyorsunuz. Eğer parçalarınızı hemen ürettirmek isterseniz de kredi kartıyla ödeme yapıp parçalarınızın siparişini başlatabilirsiniz. Ve hatta eğer şirketinizde ödemeyle alakalı konularda siz sorumlu değilseniz ve bu ödemeyi başkasının yapması gerekiyorsa yukarıdan bağlantıyı kopyalayarak bu bağlantıyı ödeme yapması gereken kişiye göndererek de projeyi rahatlıkla organize edebilirsiniz. Bu arada vermek istediğim bir detay daha var. Parçalarınız Xometry tarafından bir yandan da kontrol ediliyor. Şu kontrol yapılıyor tabii ki. Bu parçaların üretilebilirlik kontrolü. Yani parçalarınızın sizin projedeki fonksiyonu tabii ki kontrol edilmiyor ama siz parçayı gönderdiğinizde parçanın üretimiyle alakalı bir detay atlanmışsa bunu arayıp sizinle paylaşıyor. Ek dosya gerekiyorsa bunları da sizden talep ediyor. Mesela benim şaşırdığım bir şey oldu. Bir tane parçada bir büküm var. O bükümü ben normal rastgele 90 derece olması benim için yeterli. Bunu söylemiştim. Ama Xometry beni aradı, dedi ki şunu sordu. Bu parçanın büküm radyüsünü kaç istiyorsunuz dedi. Ben onu normalde belirtmemiştim. Benim için de bir önemi yok aslında. Bu detay benim çok hoşuma gitti. Yani sizin ürettirmek istediğiniz parçalardaki detayları da sizin için inceleyip istediğiniz gibi olması için ellerinden geleni yapıyorlar. Hatta bir soru daha sordular. Boya istemiştim parçalar için. Parçanın yüzey pürüzlülüğünün hangi seviyede olması gerektiğini sordular. Açıkçası bu detay benim için yine çok önemli değildi. Ben pürüzsüz bir yüzey olması gerekiyor şeklinde belirttim. Çok teknik bir detay vermeden. O yüzden Xometry'de parça ürettirirken sizin parçanızın üretilebilirlik detayları ve sizin elinize ulaşırken ki elinize aldığınız detaylar her noktada mutlaka tekrar tekrar bakılıyor. Benim parçalarım yaklaşık 10 gün sonra üretilmiş olacak. 10 gün sonra parçaların Xometry ofisine geldiğinde kalite kontrolden nasıl geçtiğini merak ettiğim için oraya hep birlikte gideceğiz ve oradaki deneyimi de size göstermek istiyorum. Görüşürüz.